Arkadaşlar, Barış'ı bugün parka getirdim ama Barış maalesef parkta oynamak yerine oturmayı tercih etti. Barış, sen yoruldun mu? Ne çabuk yoruldun. Oynamadan yoruldun mu aşkım ya? Nereye gitti bu? Evet. Arabasını sürüyor. Barış. Barış, bir bakar mısın? Ama bir bakar mısın bana? Sen buraya kaymaya gelmedin mi? Parka geldik. O arabayı bırak. Arabayı evde de oynarsın oğlum. Barış. Azıcık sallanmak ister misin? Seni biraz sallayalım mı? Barış arabayla oynamayı tercih ediyor maalesef. Çocuk parkında arabasıyla oynuyor. Olur mu öyle ya? Hiç öyle olur mu Barış? Çocuk parkında araba mı? Bak orada sal. Bak beni dinle, beni dinle. Şimdi eve gideceğiz. Biraz sallan, biraz kay. Hadi ama bak araban kaymak istiyor Barış. Hadi aşkım, hadi aşkım. Git arabanı kaydır.
Anne, anne, Şimdi burada kaymaya devam et.
Araban kaymak istiyor. O zaman birazcık arabanı salla. Hadi arabanı şuradan salla da. Elindeki arabayı salla biraz, yazık. Bak orada sallansın biraz. Olur mu? <laughs> Maalesef Barış bugün park yerine arabasıyla oynamayı tercih ediyor. Sallanmayacakmış. Kaymayacakmış. Sadece arabayla oynayacak. Oğlum, bunu evde de yapardık. Bu kadar yol yürümeye değmezdi ki. Değil mi Barış? Barış, ama ben çok üzülüyorum. Bak ben gidiyorum. Ben eve gideceğim. Biraz arabanı salla biraz. Birazcık arabayı kaydır. Yazık ama. Tamam, arabanı kaydır biraz. Bak ben kapatıyorum bilgisayarı. Şimdi Barış. Ben ama bak kapatıyorum, eve gideceğim. Sen arabanı da kaydırmadın. Araba ağlar. Arabanın ismi neydi Barış? Arabanın ismi ne? Efendim?
Bugatti.
Bugatti. Sen onun ismini nereden biliyorsun?
Ben daha yukarıdayım.
Aa, sen kocaman oldun ya.
Sen daha aşağıda.
Ben aşağıdayım, ben küçücüğüm, gördün mü? Ama sen kocaman oldun. Hadi oradan kay bakalım, ben seni göreyim. Evet, önce arabasını kaydırıyor Barış. Daha sonra da kendisi kayacak. <laughs> Araban nerede?
Biraz bundan.
Biraz da ondan. Tamam, şimdi onu koy oraya, gel. Getir buraya. Koş, arabanı bir daha kaydır. Evet. Tamam, bu burada kalsın. Araba sen burada kal. Barış biraz daha kayacak.
Ama oradan değil, oradan olmaz. Araba oradan çıkamaz. Koş biraz yukarıya, merdivenlerden çık Barış. Barış. Merdivenden çık. Merdivenden çık. Hayır, ona dokunma, orası su. Oradaki çimleri sulamak için. Hayır hayır, karışma ona, karışma. Bir de diğerinden kaysana Barış. Oradakinden de kayar mısın? Tamam. Bir de o diğerinden kaysana. Ama bu değil, diğeri, diğeri. <laughs> Sen bunu mu sevdin? Ay çok yaşa.
Bir de bu ne?
Evet, biraz da bu arabayı sürüyoruz. Sürekli değiş tokuş yapıyoruz. Değil mi Barış? Tamam. Şimdi sıra diğerinde. Öteki arabanı al.
Allah.
Ne oldu, oturacak mısın? Aa, sen arabayı oradan kaydırmasını... Aslında güzel fikir. Bak araba burada kayabilir, biliyor musun? Aa, kuşa bak, kuşa bak Barış. Kuş da oynamaya gelmiş. Ama kuş sen nereye kaçtın?
Tavana kaçmış.
Bir de Barış şu karşıdakine biner misin? Bak şurada, şuradan. Barış. Dinlemiyor ki.
Bunu.
Barış hadi gel buradan herkese hoşça kal diyelim. Bak bana bak. Hadi biz de oyunumuza devam edelim. Herkese hoşça kal de. Barış. Evet arkadaşlar. Maalesef Barış arabasına dalmış. Vedalaşmayı unuttu. Herkese hoşça kalın.
Hoşçakalın.